Ya ikisini yüz liraya verirler mi? Aha sen söyle.
Ne yapayım? Yerim ya Sayın Cumhurbaşkanım işte buyur.
Biz sizleri çok özledik. İnşallah sizler de bizleri özlemişsiniz. Sınıflarınıza yine arkadaşlarınız gelecek, geldiler. Onlarla da okulun tamamı tertemiz yıkandı, temizlendi. Bundan sonra temiz
Erzincan'dan dünden beridir etkili olan kar yağışı merkezde de etkisini sürdürdü. E, sabah da işe gitmek için uyandık. E, yoğun e, sisle karşılaştık. Hani yer yer görüş mesafesi beş metreye kadar düşmüştü. E, bu da sürücüler için e, zor anlar yaşatıyordu.
İki gündür yoğun kar sebebiyle Erzincan bayağı soğudu. Yüksek yerlere de bayağı karlar yağdı. Ee, dün ve bugün sabah kalktığımızda bayağı bir sis vardı. İş yerimize gelmek için bayağı bir zorlandık. Işıkların etkisi bile hiç olmadı. Arabaların lambası falan. Ee, iki yüz üç yüz metrede bir durmak zorunda kaldık. İşte iyi kötü iş yerimize gelebildik. Çok Erzincan'da bayağı bir sis var iki gündür.
Sabah kalktık, hava sis. Hava kapalı. Göz gözü görmüyor. Yollar kötü. Gizli buzlanmalar var. Başka ne?